XO Emir'den hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber havalı işim nasıl yazılır onu göstereyim. Evet arkadaşlar. Bunun için ben uygulamayı siliyorum. Evet. Hadi arkadaşlar şöyle yapacağım. Façkey diye bu uygulama çok iyi bir uygulama. Böyle yapıyoruz. Ben de biliyorum. Fan yazınca zaten böyle bir uygulama çıkıyor. Böyle yükle diyorsunuz bunu. Harika tarıyormuş. Muhteşem. Anlıyor. Artık şu uygulamaya bakın. Boyuyor. Şöyle bir simge olacak. Şöyle arkada göstereyim. Bakın. Buraya yazacağınız şey fan. Bak ay yazamadım. Fan yazarsanız bakın burada da çıkıyor böyle. Buna basabilirsiniz. Böyle. Uzun sürmez yükleme. Bayağı kolay bir yükleme. Ben hemen size göstereceğim. Ben yaptığım için size göstereceğim. Ben yaptım. Bak böyle yükleme. Üstte basmanız gerek. Ekran böyle düz olmuyor. Bakın burada bir NV Façke Keyboard diyor. Ve burada Grant Who Heart diyorsunuz. Ve buradan da Façke emoji gif'e böyle diyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve böyle oluyor. İşte Façke Keyboard diyorsunuz. Buradan artık bakın Façke emoji gif. Şimdi arkada da böyle oldu. Şimdi ben bu nasıl kullanıyorum? Yani kendi klavyenize geçmeyi nasıl öğreteyim onu öğreteceğim. Bakın bu şurada. Bakın hani kare, yuvarlak. Bir de hani biz bir yerden çıkarız bir yerde. Hani şu karenin var ya, bir de böyle çıkma var ya. Bak bir de yanına böyle bir şey var. İşte bunun yani en son yaptığım şeyin sağında böyle bir nokta nokta, bir nokta ve bir çizgi var. Ona basıyoruz ve böyle bir Façke emoji grif diyorsun. Böyle kapanıyor burası. Böyle buradan çıkıp böyle yapabiliyorsunuz. Sonra buradan açılıyor. Açayım. Bakın böyle bir şey diyor. Burada tamam diyorsunuz. Böyle bakın şurada F var. Yani burada font font diyoruz. Bakın buradan. Mesela ben size mesela buraya adımı yazacağım. Emir böyle ay. Bunları bekle. Şöyle basayım. Aslında normal olmamış ki. Bak he oldu. Emir. Dur olmadı. Neden olmadı? Arkadaşlar neden olmadı onun Allah font böyle. Bekle arkadaşlar. Bakın. Ben şunu yan yapayım bir. Yandan.
Buna deyince evet, ne oluyor ya? Arkadaşlar bak, aslında soyun olması gerek. Acaba soyun. Bir dakika. Üstüne basayım. He tamam. Burası açılmadı arkadaş. Buraya giriyorsun biraz bak. Arkada bakın. Göstereceğim. Bir dakika. Hala video çekiyor mu? Evet çekiyor. Tabii. ASD neye çıkıyor kardeşim? Ben ASD falan. Aslında değişmiş gerek. Nerede bu gir ya? Yan bulamıyorum ben. Ben gel. Tamam dedim. Tamam dedim arkadaşlar ve full form diyorum. Normal form. Bakın. Oldu mu bakalım? Inmiş. Aslında değişik olmasın gerek. Mesela şurada bir gir onu var. Buna bas. Adı hani. O E U.
Neyse dur yani halayı saçım hani demeye veya olacak yer gelen alan var. Saçım anne var ya kesme zamanı geldi, çok dökülüyor ya.
Arkadaşlar yap olmadı. Ama arkadaşlar şöyle oluyordur. Geldi değişiyor. Bakın. Şunda bakın. Onu gördünüz değil mi? Ona basınca dur. Bakın öyle. Oraya girince çekim video çekim güzel. Bakın gösterdiğim şey. Bakın şöyle olmuyor. Oradan havanı olmuyor. Bak bu da arkadaşlar başka bir şey. Mesela bunu Nova'yı geç 17 arkadaşlar. Böyle Nova'yı yapıyorsun. Yani böyle sayı değişiyor. Mesela derken yukarı gidiyor. Yani hani böyle herkes de görüyor adını Nova'yı yazıyor. İşte bu uygulamadan yapıyor. Yani böyle arkadaşlar gösterebilmişsem iyi olmuştur. Böyle bir arkadaşlar yarın çok iyi bir video gelecek. Yarın ne videosu gelecekse düşünür. Evet düşünür. Hadi bay bay.